Evet arkadaşlar, bugün Dünya Süper Lig oynuyoruz. İlk Dünya Süper Lig videomuz
Evet. İsrail'e karşı arkadaşlar. Düşman ülke.
Türkiye versus İsrail. Biliyorsunuz Gazze savaş altında, İsrail, İsrail tarafından Gazze. Manaslarından İsrail'le kapışacağız şimdi.
Evet. Maç süresi kaç olsun?
Maç süresi on dakika. kırk beş dakika ya da
O kırk beş dakika. En fazla on beş dakika var.
on beş dakika olsun.
Tamam.
Tatlı içelim, tatlı konuşalım.
Ya arkadaşlar reklam.
Çikolatanın uzmanından sıcak
Şimdi reklam girdi de arkadaşlar. Heh. Şimdi başlıyor. İsrail'de gösterelim böyle. Biz Türkiye'yiz, onlar İsrail.
Evet. Güzel çekebiliyor mu?
Evet. Arkadaşlar şu an kamerayı tutuyorum böyle. Evet. Ve şu an maç başladı.
Hop.
Maç başladı şu an.
Hop. Aha.
İsrail'e kaptırdım. İsrail atamayacak.
Açalım. Abi öyle deme. Yoksa İsrail'e karşı gol yiyeceğiz.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Allah.
Aga be.
Ekber. Ya.
Kalecinin kafasına vursaydım bari.
O zaman da kırmızı kart.
Evet doğru. Espri yapıyoruz bu arada da. Arkadaşlar bu arada source videomuzda iyi bir haber vereceğiz.
Bir short videosu çekmeyi düşünüyoruz. Ya.
Hadi at. Hadi. Olacak mı?
Allahu Ekber. Gol!
Gol! Gol be gol!
Gol! Gol! <coughs> Tufan Rakan attı.
Gol! Tufan Rakan atıyor buradan. Atıyor Tufan Rakan.
İki defa atmışsın. Al topu. Al.
bir sıfır İsrail'i yeniyoruz.
Bir sefer mi? Bir sıfır.
bir sıfır dedim zaten. bir sıfır yeniyoruz.
Allah.
Hadi hadi bakalım.
Ah ya.
Bundan mı faul olacak ya, değil mi?
Faul.
Neyse ben karışmıyorum. Siz şimdi videoyu izleyin arkadaşlar. Ben karışmıyorum. Şimdi siz videoyu izleyin.
Uf. Fena gönderdim. Fena gönderdik. Ah, onlar çıkarttı.
Hayır hayır abi hayır. Hayır abi olmayacak olmayacak. Arada bir konuşabilirsin abi. O adamsın Jarkir.
Aa. Jarkino be. İyi ki sipariş ettin ha. Hadi sipariş ettim diyor. İyi ki bu kalecimiz ya.
Ne faul hakem ya. Direkten döndü. Direkten döndü. Jarkir. Gol!
Gol! Gol be.
Gol! iki sıfır.
Gol! iki sıfır.
iki sıfır.
Kim attı?
Dur. Yilmizrik. Yilmizrik.
İlmizrik.
Altta yazıyor arkadaşlar.
İlmizrik atmış.
Adamsın.
Buradan da Azerbaycanlılara sev Buradan da Azerbaycanlılara selamlarımı gönderiyorum.
Hop. Uf. Penaltı. Gol!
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 üç sıfır. Yilmizrik atmış yine arkadaşlar.
İlmizrik.
Yilmizrik Messi'sin bildiğin Messi.
Ben Ronaldo'luyum.
Tamam, tekrar gidiyoruz kaleye. Tamam.
Arkadaşlar çok beğeni yazarsa bölümün ikinci bölümü gelecek bu arada.
Evet, İsrail'le shorts videosu olacak ama. O ne olacak?
Yo, ikinci normal video olacak. Onda da neyle kapışalım? Ru- Rusya ile kapışırız onda da.
Yok.
Neden?
Cartoon Network'ü kapatan kimdi?
Disney Channel.
Evet.
Amerika.
Amerika ile yaparız.
Disney Channel'ı kapattılar. Onunla yaparız diğer videomuzda. Yaparız. O da iki hafta sonra gelir diğer videoda ya.
Sadece de bir like gelirse yaparız bunu.
Parlas o kadar da değil. Bir elli like'da yapacağız ikinci bölümü.
elli like. Hadi. Gol!
Gol!
Yilmizlik. Yüzünü tanıyorum. Evet, yine Yilmizlik.
Oh, Yilmizrik!
Yilmizlik üç gol attı.
Yilmizrik!
Lionel Messi. Bildiğin Lionel Messi.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Adam be.
Hop şimdi yine mi Yilmizlik atar?
Ama ben bilmiyorum.
Neyse biz susalım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır abi. Yazirki al.
Hadi son maçın iki dakikasına yaklaştık.
İki dakika kaldı. Acaba ne olacak?
Hadi. Yok su.
Hiç gol yememeye çalışacağız artık.
Son bir dakika. Son bir dakika.
otuzuncu dakikadayız.
Ee, hakem şimdi düdüğü çalar. Hakem.
Hakem uyuyor.
Arkadaşlar hakem uyuyor. Hakem uyuduğu için şu an düdük çalmadı.
otuz ikinci dakikadayız.
Hakem. Hakem uyansana hakem.
Uzatıyordur belki.
Ha doğru, uzatma da olabilir.
Adamsın Jakir. Jakir mi o?
Yok, Brawl Stars'taki Jackie.
<laughs>
Ya bu arada Brawl Stars'ta yeni kamera görüntüleri yakaladım.
Neyse. Sarı kart. Maalesef.
Sarı balı seven hakem. Balı seviyor lan. Şu an dokuzuncu dakikadayız.
dokuz.
dokuzuncu dakika.
Yine mi?
Al yeter ya. Soykucu da sarı kart yedi lan.
Soykuncu. Orada ne var?
Ya o ne yaptı ki ya? He bu ne? Bu mu kırmızı kart?
O faul.
Sarı.
Sarı sarı.
Sarı kartlık mı olur bu lan? Evet şu an.
El aldı. Ama adam el aldı.
Hakem.
Hakem.
Hakem uyuyor. Evet şu an hakem uyuyor gençler.
Türkiye'de öyle.
Hakem uyuyor.
İsrail'e gelince İsrailli misin sen? Hakem İsrailli çıktı arkadaşlar.
Hakem uyuyor.
Gördüğünüz gibi.
Hakem uyuyor şu an arkadaşlar.
Ve hakem de İsrail'e çıktı. Allah.
Hakem uyuyor mu? Uyuyor. Hadi atarsın ve
Kısa pas. Kısa pas verdim.
ve kısa posta atın.
Allah. Penaltı.
Gol.
Hakem penaltı.
Gol. Gol.
Penaltı olmalı ya.
Biz aynısını kaleciye yapsak sarı kart tabi.
<laughs> Ne güzel.
Hakem uyuyor. Hakem uyuyor şu an.
Demirkal. Kararkan. Kararkan. Top Kararkan'da Yazirki. Yazirki. Yazirki at. Yazirki gol!
Gol!
beş sıfır.
Gol! Gol!
beş sıfır.
Razerke! Bir gösterelim. Bakın.
Yazirki attı golü.
Böyle yazır ki attı. Lan hakem artık maçı bitirsene lan.
Uf, kırkıncı dakika.
doksanıncı dakikada mı bitireceksin hakem?
seksen
Hakem uyuyor. Evet şu an hakem uyuyor. Bu birinci devre mi?
galiba.
İkinci devre de olabilir.
Galiba seksen dakika olacak maç.
Ne o kadar da değil. Hakem uyuyor herhalde. Evet hakem uyuyakaldı.
Herhalde.
Hakem uyansana lan.
Adamsın Carkir.
Adam be. Hakem uyansana. Hakem uyan lan.
Hmm.
Hakem.
Yilmizik. Uy, Yilmizik fena bir çalım attı.
Evet şu an on birinci dakikadayız.
İlerliyoruz.
Hakem uyuyor. Evet şu an maçta hakem haberlere çıktı. Evet şu an maçta hakem uyudu sayın seyirciler. Evet o maçın görüntüleri. Hakem uyuyor lan. Hakem uyuyor. Lan bu ne penaltılık olmalı lan.
Şş, onu biz yaptık. He, son anda.
Ah, bitti lan.
Sonraki devreye geçelim. Dur biraz elimi dinlen. Arkadaşlar sonra sonraki devreye geçelim.
Arkadaşlar ikinci devre ne zaman olsun? on ikinci dakikadayız.
on iki. O zaman ikinci de yok yok.
Arkadaşlar ikinci devreyi diğer da yapacağız.
Hayır. Hayır abi hayır.
on ikinci dakika baksana.
Ama hayır ya.
on beş dakikadan uzun çekemiyoruz. İkinci devre ikinci videoda olsun, olur mu?
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar çık reklamdan. Arkadaşlar kusura bakmayın. İkinci devre şu an ikinci videomuzda, çünkü o da uzun olacak. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.